Selamlar Erişilebilir iPhone'cuların değerli takipçileri. Bu videoda yine çok güzel bir uygulamayla sizlere geldik. Arkadaşlar, uygulamamız sadece YouTube'dan yabancı bir dilde olan videoları çevirmeye ve video oynatılırken aynı anda altyazıyı bize seslendirmekte. Ben bugün size bu uygulamayı tanıtmaya çalışacağım.
Ekran soluk.
O zaman videomuza geçebiliriz.
Link woutube.
Uygulamamızın adı Link woutube. Bu uygulama ücretli de kullanılabiliyor, ücretsiz de. Ücretli versiyonu ne yazık ki euro üzerinden arkadaşlar. O yüzden ve maalesef ki tabii daha da pahalı oluyor Türk lirası olarak düşününce, ama yine de almak isterseniz siz bilirsiniz. Ücretli özelliklerin çok azına erişemiyoruz aslında. Hani diğer özelliklerde kullanabiliyoruz. Ücretsizde de çok bir fark ben göremedim. Birkaç fark var, onları da anlatacağım. Sistem şöyle çalışmaktadır. Sizlerle de birlikte yapacağız. İlk olarak YouTube'daki videomuza gidelim.
YouTube, et, YouTube, et. Tam ekran, düğme.
Videomuz burada açık. Yabancı bir dilde. İngilizce Seeing A I tanıtımı olan bir video bu. dört dakikalık. Bu videonun uzunluğu hiç önemli değil arkadaşlar. Bence en güzeli de bu. Ücretsiz olsa bile video işte uzun, ücrete geçiyor falan demiyor. Ve ücretin size olarak bir limiti var maalesef tabii ama her gün o limit yenileniyor. Ücretsiz kullansanız da. Hani o gün çok çeviri yapıp hakkınızı bitirmiş olabilirsiniz. Ertesi gün yine devam edersiniz. Şimdi videomuzun üstündeyiz. Paylaş diyeceğiz bunu.
Paylaş, düğme. Etkinlik kapat, kapat, yayın oluştur. Bağlantıyı daha fazla, düğme.
Daha fazla.
YouTube nokta com, notlar, daha fazla, düğme.
Bir daha daha fazla diyoruz burada.
Eylemler var.
Ben de öyle oluyor yani şahsen.
Bitti, düğme, blok, link woutube.
Link woutube diyor. Buna giriyoruz. Ve direkt hem bizi oraya atacak hem de videoyu açacak.
YouTube link woutube, sıfır, link woutube.
Tabii ücretsiz olunca bir tane reklam izletiyor size. Çevirmeyi açmadan önce onun duyarısını yapmış olduk böylece. Hatırlattık kendisi bize.
Ekran red, yüz, düğme, aç hava, kapat, aç.
Ve başlıyor.
sıfır, bir,
All showing Seeing A I. This is a free app that narrates the world around you. Designed for the blind and low vision community, this app harnesses the power of A I to open up the visual world and
on üç. Show player controls, düğme.
Topluluk bu uygulama görsel dünya, yakındaki insanlar, metin ve nesneler.
describe nearby people, text, and objects.
Bu yüzden şimdi
Şu
So right now I'm
görme
an anlık çeviriyor.
launching Seeing A I app.
yapay zekası uygulamasını başlatacağım.
Now there's a set of options along the bottom to be able to choose from.
Şimdi bir dizi seçenek var. Alt kısımdan seçim yapabilmek için kısa bir metin belgem var, ürün, kişi, para birimi ve diğerleri.
I have short text, document, product, person, currency, and others. I'll start with short text.
Kısa metinle başla bu, telefonumu bu şekilde herhangi bir metne doğrultmamı sağlar.
This allows me to point my phone at any text like this,
Tüm meyveler bitti ve onu işaret edebilirsin ve yüksek sesle okuyacak portakallar.
and you can point it and it'll read it out loud.
Şimdi bunu belgelemeye geçeceğim.
Now I'm gonna switch to document. This allows me to take a photo of a page and run
Bir sayfanın fotoğrafını çekmeme ve ardından O C R çalıştırmama olanak tanıyor.
Diğerleri, biraz
İşte burada, sol alt köşede bir kağıt var.
Yüz. Kapat, düğme.
Videoyu çift parmağımla çift dokunarak durdurdum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arayüze bakalım ve şu an videonun üstündeyken durdurduk. Neler var ekranda önce ona bir bakalım.
Channel watermark, düğme, channel, show player controls, düğme, yirmi.
Menü göster. Community Disappearance topluluk uygulama görsel dünya.
Önce İngilizceyi duyuyoruz. Yani bu çevirdi ve bu çevirinin sonucu şu an ekranda görünüyor. Hem İngilizce doküman olarak yanında da hemen Türkçe olarak çevirisi yer almaktadır.
Community Disappearance the Power of I to Open.
Videonun ilk cümlesi bu ve ardında sağ fiskeye devam edince
Topluluk uygulama görsel dünyayı açmak ve tanım. Yatay düşey.
bu şekilde de böyle voiceover'la da tek tek bakabilirsiniz. Menüyü göster diyelim.
Chat. Menü göster. Düğme. Oynat. Düğme.
Oynat var. Kaldığı yerden devam edecek arkadaşlar. Bunu da seviyorum.
Metni kopyala. Düğme.
Metni kopyala. Bunu kopyalayıp bir yere gönderebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Bu da harika.
Yer işareti ekle. Düğme.
Bu yer işareti ekle ne yazık ki ücretli. Bu şey için upuzun bir video ve kaldığınız yeri işte bulmak için belli bir yeri seçip bu voice stream gibi bir şey sanırım işaret koyma iş için kullanılıyor. Bu burada çalışmayacaktır.
Menü kapat.
Ve menüyü kapat var. Buradan çıkıyorum.
Menü. Menü göster. Düğme.
Şimdi bu şekilde oynat dersek kaldığı yerden devam ediyor. Bunu da söyledik. Şimdi sağ en alta bakalım.
Bilgi.
Dokunuyorum.
Düğme.
Bilgi var. Sola doğru gidelim.
Yerimleri. Düğme.
Yerimleri işaret koyulabiliyor olduğu zaman ücretli dersek bir yerimleri kullanılır.
Seslendirme. Düğme.
Burası da ücret. Az önceki konuşan ücretsiz de sabit kalıyor. Diğer sesler görünüyor ama o düğmeler aktif değil. Onlara da yine bir bakalım. Bu
Kroki. Etkin. Aç. Otomatik. Oran. kırk. Soluk. Ton. elli. Soluk. Konuşma sesi.
soluk diyor bakın. Tonu da perdeyi vesaire ayarlatmıyor.
yüz. Ayarlanır. Sesi kapat. Açma. Ses. Def. Opaklık katma. Ses. Default. Düğme.
Default diye bir sesmiş. İçerisinde
Default. Emel. Ahmet. Düğme. Female. Düğme. Male P. Düğme. Female C. Düğme. Female D. Düğme.
bir sürü böyle sentezleyici var arkadaşlar.
Male E. Kapat. Kapat. Ses. Default. Düğme. Sesi kapat. Aç. yüz. Ayarlanabilir. Sesi kapat. Ses. Opak. Opaklık katmanı. Op.
Çıktık buradan.
Seslendirme. Düğme. Alt yazılar. Düğme.
Altyazılar var. Arkadaşlar burada videonun altyazısı yoksa kendine ait, ücretli de olsa ücretsiz de olsa çeviri veya seslendirme yapılmayacaktır.
Görüntü. Menü göster. Düğme.
O görüntü dediği uygulama reklamları.
Kağıt veya bir kitap. O C R çalıştırır ve altta yüksek sesle okuyabilir.
Her Türkçe çevirinin yanında bir menü göster var ama hepsi aynı düğme. O metni kopyala vesaire çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıp tekrar açacağım çünkü arayüzde başka türlü geçemiyorum.
Link woutube. Link woutube. On sleep animal facts düşey satır fan learning.
Şimdi biz arayüze bakalım arkadaşlar.
Seçili. Gör, görüntü. Gör, gör, görüntü. Seçili. Sizin için. Görüntü.
Görüntü diye başlıyor. Bunu tıklarsak App Store'a yönlendirip reklam çıkıyor. Devam ediyorum.
Seçili. Sizin için. Sekme bir üç.
Sizin için seçiliymiş. Devam edelim sağa.
Oynatma listeleri. Sekme iki üç.
Oynatma listeleri var.
Son. Sekme üç üç.
Son. Son izlediğiniz videolar görünür.
Düğme. Kroki. Menü.
Yani YouTube'dan aldığınız videolar görünür.
Videoları ara. Ekran resmi.
Videolar ara.
Açık hava. Ekran. On sleep animal facts.
Burada kendi videoları var. Galiba test etmek için uygulamayı vesaire. Bunlar duruyor böyle, silinmiyor.
Düğme. Pay. Learn the alphabet letter A. Düğme. Paylaş.
Yanlarında da paylaş varmış. Butonları var. Ama biz dışarıdan yüklediklerimizde olmadı. Az önceki paylaş vesaire yoktu.
Cucuna kavrat düğme paylaş.
Böyle böyle gidiyor. Şimdi
Düğme YouTube seçili videolar sekme bir üç düğme.
videolar sekmesindeymişiz. Sağa devam ediyorum.
YouTube YouTube sekme iki üç düğme.
YouTube sekmesi var arkadaşlar. Buraya da girelim. Ben oturumu açtım ama hiçbir işe yaramıyormuş. Şimdi şöyle YouTube'a bir girelim sekmeye.
Seçili YouTube sekme iki üç.
Sol en üstte dokunalım.
Keşfet tab.
Burada benim hesabım çıktı.
Siz tab.
Ben YouTube'da son geçmişim, yani son izlediklerim burada görünüyor. Buna tıklayıp atıyorum. Öyle yapalım. Size giriyorum.
Abone siz tab seçili siz kan C Beste dokuz yüz kanalı görüntüle hesap değiştir Google hesabı geçmiş başlık düzeyi üç bağlantı.
Geçmiş diyelim.
Ayarları kapat düğme baş geçmiş YouTube hesap ana abonelik geçmiş bugün bak How to use Sing iki bin yirmi bir Mike.
Mesela bu videoya buna tıklayınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani hani buradan direkt geçmişimden videoları izleyip çevireyim. Hiç uğraşmayayım YouTube bağlantıyı buraya almaya falan paylaş demeyeyim. Maalesef buna izin vermiyor. Tıklayalım. Hiçbir şey hiçbir şey olmuyor.
Seçili YouTube sekme iki üç düğme.
YouTube sekmesine geri attı bizi. Bu da etkisiz arkadaşlar. O yüzden YouTube'da oturum açmanıza YouTube sekmesine gerek kalmıyor. Bizler için yapılmıyorsa.
Yerimleri sekme üç üç sek videolar sekme bir üç düğme.
Zaten üç sekmeden oluşuyor komple arayüz. Videolar, YouTube ve yerimleri. YouTube ve yerimlerini devre dışı bırakırsak bizim işimiz zaten videolarla. Ve e, videolara tekrar gidelim sekmemize.
Geçmiş başlık düzeyi bir. Yerim seç videolar sekme bir üç düğme seçili videolar R L Johnstone düğme Cucuna kavra on sili butra ek, ek videoları ara düğme kroki so oy seçili sizin için sekme bir üç.
Videolar sekmesinin içinde de sekmeler varmış. üç tane. Burada da birinci sekme sizin için.
Oynatma listeleri sekme iki üç.
Oynatma listeleri bir ikincisi. Burada kendimiz liste ekleyebiliyor muyuz bakalım. Hiç bakmadım ona.
Seçili oynatma listeli son düğme kroki videoları ara ekran resmi.
Sanırım evet. Hiçbir işe yaramadı bu da.
Vid düğme kroki son sekme üç seçili video yok.
Ve video sekmesinde son adlı üçüncü bir sekmeye girelim.
Ekran resmi videoları ara sizin için son sekme üç seçili son düğme kroki videoları ara ekran resmi ekran resmi How to use Sing.
Burada da en son Singe videosunu yükleyip de izlediğimiz için en son video görünüyor. Bu şekilde uygulamamız. Şimdi değerlendirme yapacak olursak, bu benim kendi tabii düşüncem. Yani ücretli olursa arkadaşlar ne yapabiliyoruz? YouTube üzerinden hesabımızla oturum açarak uygulama içerisindeki YouTube sekmesinden tamamen kendi YouTube'umuza erişebiliyor. Videoları arayabiliyoruz. Bir nevi YouTube uygulamasını burada kullanıyoruz. Ve oradan tıkladığımız videoyu anında az önceki izleme ekranı açılıyor ve bize ekranda hem döküm veriliyor, Türk, İngilizce yanında da Türkçe. İkinci olarak da seslendiriliyor. Ve ayrıca ses sentezleyicilerini değiştirebiliyoruz. Yer işareti ekleyebiliyoruz. Arka planda çalıyor. Bunlar ücretli versiyon olarak. Ücretsiz de erişemediklerimiz, yapamadıklarımız işaret koyamıyoruz. YouTube üzerinden, uygulama içinden YouTube'dan bir şey yapamıyoruz. Sadece YouTube'da kendi uygulamamızdaki izleyip paylaş deyip buraya götürmemiz gerekiyor. Ama ücretsiz olarak yine sorunsuz bir şekilde ve video süresi olmadan tek bir ses seçeneği de olsa çevirileri yapıp dinleyebiliyoruz. Bu şekilde düşünerek ben çok da gerek bulmadım o kısma. Ama uygulama harika. Çeviri açısından çok güzel. Ben denemek için burada dört dakikalık video kullandım ama ilk başta yirmi yedi dakikalık bir video vardı.
Bir eğitim videosuydu hatta. Ona bakmıştım ve gerçekten sorunsuz videonun sonuna kadar sesli bir şekilde çevirip canlı canlı videonun akışına göre okudu arkadaşlar. Dokümanı da yanında görüyorum ve o videolar hiç e, duruyor bir yerde. Yani aslında silme diye bir seçeneğimiz de yok. Ama bazı videolar duruyor. O yirmi yedi dakika bahsettiğim video şu an durmuyor. Galiba belli bir saat sonra temizliyor herhalde. Ona da dikkat edin derim. O yüzden dokümanı alacaksanız veya işte kopyalayacaksanız onları önceden video izlerken yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde umarım kullanışlı bulmuşsunuzdur. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi hani öncelikle uygulamayı indirdiğinizde şöyle bir durum var. Ana dil seçiyorsunuz ama ana dil seç diyor. Çevireceğim metinler böyle olacak diyor. Onu Türkçe seçiyoruz. Daha sonra bu premium'a geç diye bir kapatılamayan bir yer çıkıyor. Ben de öyle oldu. Belki siz kapatabilirsiniz reklamı ya da şeyi. Kapatıp tekrar açıyorum ve o teklifleri reddedip ücretsizden devam ediyoruz. Bugün yeni indirdim. Baktım dolar üzerinden değil euro üzerinden, tekrar hatırlatmak isterim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi ve bildirimlerimizden ilk sizin haberiniz olması için bildirim zilini aktifletmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.